Gel nazlı yar gurbet ele göçelim, bizim o köylerde kalak bir zaman. Zaten bu gurbetlik yedin olur bizleri, bizim yaylalarda gezek seninle bir zaman, bir zaman, bir zaman. Zaten bu gurbetlik yedi bizleri, bizim yaylalarda gezek bir zaman, bir zaman, bir zaman. Ben o köyden çıktım geri dönemem, alıştım şehire köyde duramam. Ekin biçi bırgaççılık edemem, gel ki şehirde kalak ne olur bir zaman, bir zaman, bir zaman, bir zaman. Ekin biçi bırgaççılık edemem, gel ki Sivas'ta kalak seninle bir zaman, bir zaman, lele bir zaman. Şimdi bizim elin yayla zamanı, gel gurbet elinde çürütme beni. Ekine tarlayan olur göndermem seni, soğuk sularından içek bir zaman, bir zaman, bir zaman, bir zaman. Ekine tarlaya göndermem seni, soğuk sularından içeklele bir zaman, bir zaman, bir zaman, bir zaman. Usandım ben o köyün acı sözünden, yoğurdu kaymağı yoktur lele gözümden. Gel papurum olur biraz dizimde, bu sene de burada kalak bir zaman, bir zaman, bir zaman, bir zaman. Gel papurum ne olur oyu biraz dizimde, bu sene de Sivas'ta kalak seninle bir zaman, bir zaman, bir zaman, bir zaman. Gel papurum uyu biraz dizimde, bu sene de seninle Sivas'ta kalak bir zaman, bir zaman, lele bir zaman, bir zaman.